Makyajım bitmek üzere, son bir adımı kaldı. Yeni saçlarımlayım, yeni kaşlarımlayım. Son adım olarak da Maybelline Sky High Cosmic Black uygulayacağız. Bu maskarayı bu sene zaten defalarca paylaştım. Son bir defa paylaşıyorum bu sene için. Çünkü şu an kampanya döneminde gerçekten çok kullandığım bir maskara oldu bu. Size de çok fazla gösterdim zaten. Bir yandan konuşup bir yandan uygulamaya <laughs> çalışıyorum şu anda. Birkaç darbeden sonra bile aradaki farkı görebilirsiniz. Gün boyunca akmayan, çok güzel, uzatan, siyahlaştıran enfes bir ürün bu. Yani yeni yılda denemeniz gereken maskaralardan biri. Hala denemediyseniz eğer. Şu anda kampanya dönemindeyken bir kere daha linkliyorum. Şimdi uygulayıp son halini göstereyim vaktim bitmeden. Ve uyguladım. Bugün sadece üst kirpiklerimi uyguladım. Şöyle bir de yakın alayım sizi. Makyajım da böyle oldu. Linki de bıraktım. Saç rengimi net görmek isteyenler için bir dakika, şimdi şöyle aynadan yardım alacağım ve evet, tamam. Şu arkadan daha böyle hani bol bol görebilirsiniz diye söyledim. Yani böyle döndüm. Şöyle döneyim. Böyle döneyim. Saç rengimiz bu arkadaşlar. Ben Murat'a dedim ki hangarda yaptırdım, orada söylememe gerek var mı bilmiyorum. Etiketleyip reklam da yazacağım da hani artık <laughs> yazmak zorundayım çünkü. Dedim ki Murat'a ilk önce paketleri bir dedim yukarı çekelim ve sıklaştıralım. Çünkü bayağıdır paket atmıyorduk. Saçlarım da uzamıştı çünkü sürekli kesiyoruz biz temizlemek için ama bayağı aşağılara inmişti yani paketler. Onları bir denedik. Sonra üstüne bu rengi şöyle tarif ettim ben. Dedim ki hani bejimsi bir sarılıkta olsun ama böyle tam sarışın değil. Birazcık hatta kirli durabilir. Böyle bir renk istiyorum dedim ve o da bana yaptı bu <laughs> rengi. Ben bu şekilde tarif ettim. Yazına benzer bir ton yapmıştık. Oradan da biraz yola çıktık aslında.